Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte K iki belgesi fiyatı ne kadar sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte K iki belgesi ilk talep ücreti yüz bin dokuz yüz elli iki, yenileme ücreti ise on beş bin yüz kırk iki lira olarak belirlenmiştir. K iki belgesinin fiyatı bu şekildedir. K iki belgesinde fiyatlar zaman içerisinde farklılaşabiliyor. Yani burada tabii ki zaman içerisinde değişim de gözlenebilir ama ilk talep ücretinin, yani ilk açılış ücretinin yüz bin dokuz yüz elli iki lira olduğunu sizlere söyleyelim. Yenilemek istiyorsanız bunun ücreti de on beş bin yüz kırk iki lira. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte K iki belgesi fiyatı ne kadar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.